YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on sekiz Ocak iki bin yirmi iki Salı gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlere hemen bildirim gelecektir. Hava durumlarından Türkiye genel olarak haberdar olabileceksiniz bu sayede. Hemen Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesinin Trakya kesiminde, yani Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da herhangi bir yağış ihtimali yok. Bulutlu. Diğer illerimiz kar yağışlı yer yer, yoğun kar yağışlı yer yerde karla karışık yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı sekiz derece. Ege bölgemizin iç kesimleri kar yağışlı, diğer illerimiz yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on iki derece. Akdeniz bölgemize baktığımızda yağmurlu olduğunu, yer yer karla karışık olacak şekilde ekranda takip edebiliyoruz. En yüksek sıcaklığımız on üç derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla kar yağışlı. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı altı derece. Karadeniz bölgemizde Batı Karadeniz yoğun kar yağışlı, Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeridi kar yağış, e, yağmurlu, iç kesimleri kar yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on iki derece. Doğu Anadolu bölgesinde Van ve Hakkari e, bulutlu, diğer tüm illerimiz yoğun kar yağışlı. En yüksek sıcaklığımız bölgede baktığımızda iki derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi de tamamıyla yoğun kar yağışlı. En yüksek sıcaklığımız altı derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.